Herkese günaydın. Bugün araba pazarındayız. Araba bakmaya geldik. Bu bizim aracımız. Araba pazarı ileride. Soruyorlar satılık mı diye de şu anda satılık değil. Ama ilerleyen dönemlerde bakacağız. Şöyle araba pazarına gitmeye başlıyoruz. Bakalım hangi arabalar var. Hatta şuradan başlayalım. Para vermek istemeyenler buraya da koyabiliyorlar. Şöyle bir 207. Şöyle karşıda bir Tofaş var. Değişensiz Doğan Selex. Güzele benziyor. Yan tarafta bir tane daha Tofaş var. Şahin 89 115 bin lira yazmış. Şöyle. Yanında bir Tepra var. 210 bin lira, 93 model. 100 bin. 1.6 2011 benzinli otomatik 402 bin kilometrede. Kilometresi fazla ama diri duruyor. Girişi buradan. İçeri girmek isteyen bayağı bir araba var. Bakalım. Bayağı kalabalık duruyor. Girişler ne kadar oldu abi? 300. Evet arkadaşlar, girişler 300 lira olmuş. Satarken 300 TL üzerine <laughs> satarsınız artık. Bakalım burada girişte ne bekliyor bizi? Citroenler, Polo, Palio, Volkswagen Polo, Clio. Şöyle siyah bir BMW. Hyundai Tucson galiba. Başı kalabalık. 1 milyon 2015 Tucson 132 binde 4x4.
Şöyle. Burada bir fena paket yerli bir Corsa. Duruşu güzel. Aynen.
TonTon Medya'ya selamlar.
<laughs> Teşekkürler.
Takipte kalalım.
Kolay gelsin. Şurada yanında da bir ne var? Golf. Yerli bir. Bu akşam. Burada güzel bir Golf. 30 R32'ye dönüştürülmüş büyük ihtimalle. Bir tane de yerli bir Doğan. Yerli bir etmiş abimiz. Siyah olması bir dezavantaj. 165.000 93 Şahin. Bora. Bir tane daha Bora var orada. Güzel temiz bir arabaya benziyor. Şöyle. 400 bin lira. Bora Pasifik 263 bin kilometrede. Burada bir Fiat'ın arabası Jeep. 2000 motor, 2013 model, 4x4. 845 bin lira.
Kamyon gibi araba mı?
Vallahi güzel araba. Fiat'ın böyle arabası var mıymış ya? İlk defa görüyorum. Şurada bir tane Golf. 7,5 galiba. Yok 7. Hayırlı işler, kolay gelsin. Çekebilirim değil mi abim? Eyvallah.
Şu güzel, bakalım fiyatı neymiş. <clears throat> 880 2016 155 manuel. Anahtarsız giriş vesaire. Diri bir araba, güzel. YouTube.
Sayfa ne?
TonTon Medya, daha bugün çekime başladım. Bakalım. Daha önce orta pazarını çektim. Şimdi buraya çekiyorum. Kolay gelsin, hayırlı satışlar. Burada bir kartal. Şurada bir Clio 5 Alpine modeli galiba. Kırmızı. 1.220.000. Burada bir Golf'ümüz var. 845.000 2016 200.000 kilometrede. Burada bir yapılı Fiorino. Yerle bir. Ne yazmışlar? 535.000 2010 169 binde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlar genel olarak yüksek ya. Niye böyle bilmiyorum ama fiyatlar genel olarak yüksek. Şöyle bir kaçalım.
Güzel deri bir araba. Rengi güzel. Kaç bindeymiş? 2010 240 binde Sportline 665 lira. Genel olarak böyle ya. Araba çok, insan sayısı az. Piyasa durgun. Şuraya bakalım. Burada bir Opel Astra makam arabası. Otomatik vites 727 bin lira. Güzel araba. Piyasada yani pazarda çok Corolla gördüm. Niyeyse. Memnun mu değiller acaba yoksa 1 milyon 100 hatasız 155 bin lira. Şurada bir Subaru. Şöyle. Bakalım bilgilerine. 650 bin lira. 178 binde. 4 çeker. 6 ileri full artı full. Değişen yok, hasar kaydı yok. Güzel bir araba ya. Subaru sevenler için. Volkswagen Bora. Full paket galiba, sunrooflu. 492.500 16 valve Pacific sunrooflu LPG'li 210.000 kilometrede.
Ne var araba yanında?
Bora zaten Türkiye'de Bora diye geçiyor. Yurt dışında Passat diye geçiyor. Bu fiyatlara gayet normal gibi. Golf. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olsun. Ne güzel çekim yapıyorsun öyle.
<laughs> Eyvallah abi.
Hangi şey abi? YouTube?
YouTube abi. TonTon Medya. Yeni kurdum.
Tonton Medya.
Aha.
Bakarız inşallah.
Teşekkürler. Golf sevenler için şöyle. Diri duruyor, güzel araba. 448 bin lira yazmış. Pazarlarda görmediğimiz bir Mercedes. Değişik bir model. A180 miydi bakayım? A150 1.5 16 Valve 95 B girmiş. 4 lastik yeni otomatik vites 495 lira yazmış. Değişik bir araba. Pazarda görmediğimiz bir arabalardan. Ama diri duruyor, güzel. Vito VIP. Hayırlı işler dayım, kolay gelsin. Bu arada buraya girmek isteyenler için 300 lira fiyatı var. Şöyle güzel bir Mercedes. Yani 300 lira bana çok fazla geliyor. Bir arabayı sergilemek için 300 lira. Bilemedim. Lazette.
600 benim dedi lan.
Ama ona rağmen giriyorlar.
Emo ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun?
Vay! Çekim yapıyorum abi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi abi, seni sormalı.
İyi be, ablama araba bakmaya geldik.
Valla.
Ha, geziyoruz. Nasıl piyasa?
Piyasa çok çok fena.
Yüksek mi?
Çok yüksek. Ya piyasanın 20 bin, 10 bin değil 50 bin üzerine yazılmış yani.
Ayla abla.
Öyle söyleyeyim.
Abi.
Yani nakit paran varsa vuracaksın, alacaksın.
Ya nakit var da şimdi ablama Clio 4 bakıyoruz da içeride var mı hiç gözüne kestirdim.
Clio 4 var var.
Güzel.
5-6 tane var. Bir tane hatasız boyasız var da Clio 4 mü diyorsun?
Ne istiyordu?
Clio 5 var bir tane.
Aynen.
O da hatasız boyasız.
Yok 4 lazım.
4.
500-550 bandına bakıyoruz.
Var, o bantlarda var. Arka taraflarda.
Arka taraflarda. Tamam bakalım Memo.
Arka taraflarda. Tamam abim, görüşürüz.
Seviyorum seni.
Allah'a emanet. Görüşürüz.
Piyasa bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir çay içelim ya. Kolay gelsin.
Bak bak bak. Sen gittin. Nereden buldun sigarayı gene bunu? Nereden başladın sen?
Abi bir çay alayım. Araba pazarı bu şekildeydi arkadaşlar. Çeşit çeşit araba, marka, model baktık. Videoda da gördüğünüz gibi fiyatları da bu şekilde. Bursa Çalı yolunda araba pazarımız bu şekilde sonlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.